Today we are building Messi and I am very nervous about this build. Merhaba arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi Messi inşa edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi de Enes yakından inceliyor. Enes, ne oldu oğlum? Bir önceki bölümde yenildiğin gibi yine yenilecek misin?
Hayır, bu sefer iyice inceliyorum ama bu ne ya, böyle şey mi olur?
Evet ya, bu, bu sefer çok daha farklı. Şu, bakar mısınız arkadaşlar? Sürekli çıkıp çıkıp iniyorlar, çıkıp çıkıp iniyorlar. Allah Allah. Ama burada biz anlayabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Messi yani bu ayağında topu da var. Görmüş olduğunuz gibi bunu yapacağız Enes. Hazırsan hadi git.
Tamam kardeşim, o iş bende.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz de hızlıca şuraya Messi'yi inşa edeceğiz. Tabii ki de bizim tarzımızda. Siz de şu an arkadaşlar videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki bölümde sizce hangi şeyin, hangi bir şeyin inşasını, build'ini yapmamızı istiyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Ben şimdi buraya hızlıca
Büyük bilgisayarı koyalım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi
bu bilgisayarla birlikte bize özel, bu bilgisayarla birlikte arkadaşlar bize özel kodlar gelecek arkadaşlar ve bu seferki kodumuz gerçekçi kod. Şimdi arkadaşlar buraya normal Messi'nin inşasını yapmaya çalışacağız. Fakat daha gerçekçi olması için hop gerçek yazacağız arkadaşlar ve bu gerçeği yazdıktan sonra daha bir gerçekçi olacak, göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar hızlıca Messi yapmak için önce kodumuzu alalım arkadaşlar. Evet bakalım. Aha, işte kodumuz burada. Slash Messi bir. Evet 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 evet. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar, kodumuzu yazacağız şuraya. Şöyle yaptık mı? Messi bir. Evet, şimdi hazırsak arkadaşlar hemen şuraya yapıştır diyeceğiz ve Messi olacak bakalım. Ama gerçekçi olmayacak. Onun için de arkadaşlar bir de gerçeklik komutu eklememiz gerekiyor. Daha bir gerçekçi olması için. Şimdi buraya paste, yani yapıştır anlamındaki paste'i. Ah, buraya. Aa, oldu oldu, tamam. Bir dakika. Uzaktan şöyle uzaktan baktığımız zaman olmuş gibi. Enes hala çözmeye çalışıyor bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, olmadı, Enes'e de yardım ederiz ama şimdi bence uzaktan olmuş gibi. Bir dakika, birazcık daha uzağa gidelim. Hatta bir dakika, şuradan ben bir daha hızlı uçmak için şunlardan birisi beni daha hızlı, aynen bu daha hızlı uçturuyordu. Bir şey diyeyim mi? Olmuş gibi arkadaşlar, değil mi? Birazcık uzaktan bakınca aynen öyle olmuş gibi. Bu ne ya? Burada da, aha burada ne ya? Burası, aa, hazine adası. Bu ne? Aa, bunları alalım arkadaşlar. Hop, bunu da aldım.
Buradakileri de alalım da işimize yarar belki. Hop. Gel buraya. Hop, bunu da alalım. Topla. Topla bunu da. Burada bir şey yok. Bir şey diyeceğim ben zaten. Allah arkadaşlar oyundan saptık, bir dakika, bütün şeyimiz kaçtı. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar şimdi gidelim şu büyük bilgisayardan ne isteyeceğiz? Tabii ki de gerçekleştirme komutunu yapacağız arkadaşlar. Gerçekleştirme komutunu almamız gerekiyor. Hemen şöyle. Ama önce ondan bir dakika arkadaşlar, ondan önce Enes'e de yardım edelim. Ama önce görünmezlik iksirini içelim. Çünkü uğraşıp duracak arkadaşlar ve artık onu yenmekten çok sıkıldım. Yardım edeyim diyorum. Şöyle görünmezlik iki dakikalık yeterlidir. Tamamdır.
Allah'ım bunu nasıl yapacağız ya?
Bakar mısınız? Hala ağlamaya devam ediyor. Şimdi arkadaşlar biz de şöyle ee, şöyle hemen paste yazalım. Hop. Ah, paste yazdık. Umarım. Aha, tamamdır. Tamamdır. Şimdi şuraya da bir not bırakalım. Hop, tabela nerede? Yazı yazacağımız tabela. Ha, tablo yazmışım. Hop. Aha. Hop. Şöyle.
Şöyle bir dost. Hop şöyle yaptık. Tamamdır.
Of neyse ya artık gidelim. Ay neyse döneceğim. Ha? Ha bu ne be? Aa! Bir şey olmuş bu. Nasıl olabilir? Ne yazıyor burada? Bir dost. İçini dekore edebilirsin. Ha? Ana! Abo, şimdi o zaman hızlıca şöyle karnından girelim. Vallahi tamamdır. Oh, tamam sadece dekore edeceğim için çok mutluyum. Hemen buraya bir merdiven. Hatta şöyle altından merdivenler yapalım ki çok daha iyi olsun. Hop şöyle. Aha işte bu. Güzel. Böyle bir giriş olacak. Hop yukarı çıkacaklar, buraya hemen bir tane kapı gerekiyor. O da şu. Hayır, başka var mı güzel kapı? Aa, bu da güzel olabilir. Hop aynen öyle. Çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle açalım. Ve burayı şurayı kaplayalım. Hop şöyle yukarı çıkalım. Aha güzel. Güzel. Şimdi burayı birazcık daha ev haline getirelim.
Ah, sonunda be. Allah ne kadar uğraştırdı beni. Bir bilseniz gerçekleştirme, gerçekçi yapma programı kodu arkadaşlar şimdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi bizim bu Messi. Oo, Enes şimdiden başlamış arkadaşlar içini düzeltmeye. Ben de şimdi hızlıca arkadaşlar bunu daha gerçekçi hale getirmem gerekiyor. Evet, şimdi kodumuzu girelim. Gerçekçi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gireceğiz. Şuraya yapıştır diyeceğiz ve gerçekçi Messi'mizi oluşturacağız.
Hop.
Aha, oldu sanırım, bir bakalım şöyle. Oo evet arkadaşlar, Messi. Ve daha gerçekçi, şuna bir bakın, şuna bir bakın. İşte bu, işte bu. Of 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 of. Şimdi arkadaşlar hızlıca buna ben bir asansör yapayım. Ve yukarı tam kafa kısmına da güzel bir ev içi salon yapayım arkadaşlar. Hop şöyle bir dakika, arka tarafta şunlar. Aha bak şunlar kalıntılar, bunları ben bir kaldırayım. Hop vallahi çok iyi oldu. Oo, şöyle hemen Enes bunu görünce şaşıracak. Şu an düşünüyor ki arkadaşlar ben bunu yaptım, efsane bir şekilde kazanacağım. Ama bilmiyor ki şu gerçekçi Messi'yi görünce arkadaşlar ne, ne düşünecek acaba? Hemen şuraya ben bir asansör yapayım. Şöyle inelim aşağıya. Hop şuraya tam kaç kat çıkacağız ki acaba? Bir kırk elli kat yukarı çıkarız herhalde. Dur hemen ayarlayayım. Hop şöyle yerleştirelim bakalım. Aha yukarı çıkıyoruz. Altın yaptım bilerek arkadaşlar. Allah'ım inşallah tam kafasına göre gidebiliriz yoksa. Dur bakalım. Aha. Hadi tamam, kafasında durman gerekiyor asansör. Kafa kısmında dur. Ay tam yerinde durduk valla. Ama önce şu kanatları ben bir çıkarayım. Çok hızlı hareket ettiriyor beni. Ah tamamdır. Şöyle. Tam alt kısmından olsun. E, gidemiyoruz. Şurası mı? Bir kere daha alta ineceğiz. Hop tamamdır. Aynen öyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şurayı kendimize doğru uzatalım. Hop. Vallahi süper oldu. Aa, çok iyi oldu. Şimdi şuradan da bir giriş yapalım. Of çok güzel gözüküyor. Alt kısmını komple altından yapacağım arkadaşlar. Üst kısmında sanırım elmas yaparım ya da zümrüt. Of çok zengin bir ev olacak burası. Hop şöyle ama çok küçük ama olsun arkadaşlar. Gerçekçi olduğu için bence çok daha pahalı ve daha değerli bence. Hop şunları yerleştirelim. Aha hop tamamdır. Hatta ben burayı direkt bir yatak odası da yapabilirim arkadaşlar. Şöyle hemen hop şöyle kırmızı güzel bir yatak düşündüm. Şunları Allah şuradan şöyle şurayı da kapattık mı tamamdır. Şurayı hemen gardırobu ayarlayalım. Of çok güzel oldu. Tamam şuraya da bunu ekleyelim. Hop. Hop ayakkabı ayakkabısı çok oldu gibi olsun. Hop şuraya bilgisayarlarımızı da yerleştirelim arkadaşlar. Bilgisayarsız olmaz. Şuraya da klavye. Hop şunu da ekleyelim. Tabletimizi de ekleyelim. Şöyle güzel bir evimiz oldu arkadaşlar. Şurayı da komple cam yapmak istiyorum. Çünkü en tepedeyiz ve buranın manzarası fena olabilir. O yüzden şurayı da şöyle camlarla kaplamak istiyorum. Sabah olduğu zaman da fena bir şekilde ışık alsın arkadaşlar.
Hop şöyle ve aha, süre bitti sanırım. Aynen aynen. Tamamdır. Arkadaşlar benimki böyle oldu. Kapı eklemeyi unuttuk. Kapı ekleyelim hemen şöyle güzel bir kapı. Şu olabilir sanırım. Aynen, bence bu güzel oldu arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi asansörümüzle aşağıya doğru inelim. Hop, Enes de bitirmiş olmalı arkadaşlar. Şimdi Enes'i ziyarete gidelim. Ve sonra ben Enes'e gerçek gerçekçi Messi'yi göstereceğiz arkadaşlar. Sizce kiminki daha iyi olmuş? Yorumlara yazın bakalım. Benimkinin asansörü de var arkadaşlar. Ta tepeye kadar çıktığımız. Tabii şuradaki altı bloklar olmasa da olurdu ama yol yapmam gerekiyordu. Şuna bakın arkadaşlar. Kiminki daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi doğruca Enes'e gidiyoruz arkadaşlar. Hop şöyle içeri girelim. Oo, çok iyi gözüküyor. Oo, bu ne be? Enes güzel bir giriş yapmış hakikaten ha. Çok iyi.
Aa fakir süre mi doldu?
Evet. Enes sen ne yaptın?
Bak doldurdum her şeyi.
Oğlum sen çok karışık şey yapmışsın ya. Ne var ne yok her şeyi koymuşsun. Yatak odası sanırım burası. Çalışma yeri burası. Salon direkt komple orta yapmışsın sanırım.
Kafam birazcık karıştı ya.
Oğlum etrafa da bir sürü pasta, kek dolabı koymuşsun. Kola makinesi mi? Oo bak bu güzel.
Aynen öyle, nasıl?
Çok iyi. Sen gel bir de benimki gör ama seninkinin içi daha iyi gibi olmuş. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi Enes sen de benimkine gel.
Ha, bu ne be? Aa, asansör mü var? Vay bak bu çok havalı. Oo, bir dakika. Fakir sen bunu nasıl yaptın? Asansörü şaşıracağım ama asıl ben buna şaşırmam gerekiyor. Oha! Messi yapmış ya. Oy çok iyi. Şimdi hızlıca oraya ışınlanalım. Hop hop şöyle hadi hadi Allah ışınlan ışınlan. Aha, tamamdır, şöyle yukarı çıkalım. Hop tamamdır. Ha, aç bakalım. Oh, ana küçük. Bir yatak odası var. Kocaman ama gerçekçi. Ay bilemedim. Fakirinki de çok güzelmiş.
Nasıl, beğendin mi?
Fakir çok gerçekçi yapmışsın ama içi birazcık küçük kalmış.
Evet ama ne yapayım, kafası küçük. Normalde bir insana kafası bu kadar büyük değil ki. O yüzden böyle yani.
Ha, anladım. Neyse bence güzel olmuş.
Arkadaşlar sizce nasıl olmuş, yorumlara yazın bakalım. Hangisini seçmek isterdiniz? Bir evde yaşamak isteseydiniz nasıl bir eviniz olması isterdiniz? Gerçekçi Messi evi mi yoksa bu birazcık daha karakterimsi yani çizgi filmsi Messi mi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Yakında Kurt Adam serileri, bir sürü farklı değişik kahraman serileri gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.